Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars.
Sanitation rocks the nation.
Ne oluyor lan?
Robot mode.
O siyah virüs bana geldi. O siyah olan virüs geldi lan bana. Ama birazcık, birazcık yani. Yani birazcığına geldi.
Good to go. I'm so ready for this.
Karakterleri de yok şey şükür. Şükür karakterler de şükür, şükür. Geçer inşallah.
I'm only here for the trophies.
Bekleyin. Challenge buldum. Böyle size doğru göndereyim. Böyle oynamayı deneyin bak böyle. Hadi bakalım. Şaka yaptım. Size doğru böyle oynayayım. Siz görün.
I know all your secrets.
Üçlü hesaplaşma oynuyoruz. Orada mo Lan internet yok. İnternet. Lan. Mo'yu daha yeni açtım. Ama diğer hesabımda Mo'yu yeni açtım arkadaşlar. Aa.
King of the Rats.
Tamam neyse. Arkadaşlar kanalım gariban. Ne olur kanalıma abone olup like atar mısınız ya? Alt, beş abonem var. altı bile değil. altıya çıkmak için uğraşıyorum. Baba yiğit gibi oynuyorum. on, on üç yüküm var. Başladı Brawl Stars'a, mega kutu açtı. Altını yolla. Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardı. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars.
Arkadaşlar en sevdiğim Brawl Stars çeken kanal bu arada Y B J ve Lazali. Ben ki o kanalı çok seviyorum. Nasıl şey diyebilirim ya. Hani böyle onlar izliyorsa eğer, onları çok seviyorum. Aboneyim. Bir de kulüpte bu. Bizim kulüp bu. Gelmek isteyen gelsin. Adı Galatasaray. otuz dokuz kişi ama gelemeyiz ki. Gelemezsiniz. Yani. Diğer hesabımda da aynı Mo'ya daha iyi. beş dakika önce Mo'yu açtım. Hadi bakalım. Challenge'ımıza şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım. Lan. Tuşa basarken biraz zorlanıyorum. Oğlum lan çok kötü lan böyle tutuş. Lan.
Let's dig up some trouble.
İnşallah kupa kaybetmez. Lan lan at lan at. Yok. Ananı. Kanalıma abone olup like atar mısınız? Peki ben dünyadaki <laughs> şaka şaka.
Dodge and destroy.
Tüm kanal gördüğüm kanal kanallara abone oluyorum. Seversem ama. Süngerden adamın şeyini yapıyoruz. Birazcık da yengeç restoran restorana gidelim, bir şey alalım. yüz elli T L'miz var. Kime acaba alacağız? Tabii ki de hiçbir şey. Alamıyorum. Bırakacağım. Ana, ana ne? Sana olan isterim harbiden deliye. Hop, wow, beş dakika olmuş şaka yaptım. beş saat olmuş lan. Şaka yaptım, beş dakika olmuş. Oo. Punk.
Every day I'm shuffling.
Eğer ben e, size bakın siz.
Every day I'm shuffling.
E e. E get. Ezan okunuyor. Aziz Allah.
Adam lan. Ah be, ölmemişim.
Every day I'm shuffling.
Ben böyle sonsuz ayna yapabilir miyim? <laughs> Hayır. Aa! Lan bekleme nedenim nedeniyle. Hayırdır lan? Sen kime şekil yapıyorsun lan? Bakın bakalım kim kazanmış. Takımın birinci oldu.
I know all your secrets.
Videomuz sona eriyor. Videoda sona erdi diyor. Bir şey göstereceğim size. Bizim kulüp iyi ilerlemiş. Kulübümüz de bu Galatasaray. Kulübümüzün başkanının adı da Başkan nerede lan? Oğlum başkan mı yok lan oyunda? Allah'ım. Başkan yok. Başkan. Başka bir de kendi Bedro. Bakın Bedro. on sekizinci. En sevdiğim Daryl'mış. Oğlum ezik lan bu. on dört karakteri var. Gerçi bende kaç karakter var lan? Bende lan bende de on dört var. Ulan ben kendime ezik diyorum da. Ulan adama ezik diyoruz da. Bende, bende on dört var. Adamda kaç var? Lan adamla karakterimiz eşit. Pardon pardon. Adamın Leon'u var. Eğer izliyorsa burada selamlar. Adamın Leon'u var. Bende de Meg var lan. Bende de Meg var. İnan inana inan inanmıyorum mu? Yine inayi karakterler var aşko. İnşallah kulüpten atmaz. Ananı.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok ama çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Zilli, bildirimleri açmayı, zilleri açmayı unutmayın. Sakın kapatmayın açarsanız da. Bir saniye, kapatış şeklimi çok güzel yapacağım. Kamera nerede? Olmadı. onuncu dakikaya gelsin kapatacağım.